Erzurum'un ekonomisine büyük katkı sağlayacak bir yatırım daha hayata geçti. Yaklaşık on sekiz milyonluk maliyetindeki jeotermal sıcak su sondajı çalışmalarına başlandı. Start alan sıcak su sondajı sadece kış turizmine değil, yılın her ayına entegre edilecek. Böylece kentin her alanda ekonomisine katkı sağlayacak.
İnşallah çalışmalar kazasız belasız devam eder. Sonucu bereketli olur, hayırlı olur. Bundan da şehrimiz istifade eder.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi önemli bir yatırımı daha hayata geçirdi. Şehrin geleceğini ilgilendiren ve iki bin beş yüz metre derinliğinde gerçekleşecek olan jeotermal sıcak su sondajı çalışmalarına start verildi. Sondaj çalışmaları Konaklı Kayak Merkezi'nde başladı. İlk sondaj için düzenlenen törene Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı ve Büyükşehir Başkan Vekili Ömer Düzgün katıldı.
Bulunduğumuz rakım iki bin yüz yetmiş dokuz, sondajımız minimum iki bin iki yüz metre olacak. Yani biz Konaklı'dan deniz seviyesine kadar sondajda inmiş olacağız.
Evet, sevdalısı olduğumuz şehrimize, ülkemize aşkla, şevkle hizmet eden Mehmet Sekmen Başkanımız ve ekibinin bu aziz şehrin gelişmesi için tek bir hedefi var. O da çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Sondaj çalışmasında dört maden mühendisi, dört jeoloji mühendisi, yedi tane sondör, bir makinist ve bir elektrikçi personel görev yapacak. Ayrıca çevre köylerden de yirmi iki vatandaş sondaj işçisi olarak çalışmalara katıldı. Proje on sekiz milyonluk bir yatırım. Sıcak su arama faaliyetlerinin kısa sürede tamamlanması planlanıyor. Hal böyle olunca çalışmalar yedi yirmi dört esasına dayalı olarak gerçekleştirilecek.
Sondaj çalışmasına başlayan N O V yedi yüz elli sondaj makinemiz Genel Müdürlüğümüzün bünyesindeki en güçlü sondaj makinesi. yedi yüz elli beygir gücüne sahip N O V yedi yüz elli sondaj makinemiz üç bin metre derinliğe kadar sondaj yapabilme özelliğini de taşıyor.
Buradaki başka bir amaç da kış turizmi ile termal turizmi inşallah birbirine entegre edip şehrimizi turizm anlamında da e, ileriye taşımak olacak.
Konuşmalar sonrası Erzurum İl Müftüsü Şahin Yıldırım dua okudu. Kurban kesiminin ardından protokolün kurdele kesmesiyle sondaj çalışmalarına başlandı.
Allah Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Şehrimize, Konaklımıza, Palandökenimize, memleketimize hayırlı olsun diyorum.